Teşekkürler demişler ve kalpler göndermişler. Çok teşekkürler.
Nefis bir temettü kağıdı. Sektörün biliyorsunuz zaten hani tartışmasız en önemli markalarından biri İş Yatırım. Benim de geçmişte mensubu olduğum bir aile ve yıllardır hani özellikle aracı kurum denince akla gelen ilk bilançolardan birine sahip. Burada tabii arkasında bulunduğu yani büyük bir aileye mensup, temettü verimliliği çok güçlü, iyi de yönetilen şirketlerden, daha doğrusu iyi de yönetilen bir nakit döngüsüne sahip, nakit anlamında gücü var. Şu dönemde zaten aracı kurumların bilançosunda fark yaratan şey nakitteki yönetim ya da nakitteki güçlülükten de geçiyor. Dönem bir miktar aracı kurumlar için zor geçse bile İş Yatırımın potansiyelinin ben böyle bir 55'lere tekrar geri dönebilecek potansiyellerde olduğunu düşünüyorum. Fakat biraz daha yukarıyı konuşmak için azıcık daha bilanço görmemize zaman var. Arada böyle özellikle iş grubunun genel kağıtlarında iniş çıkışlar sert olabiliyor. Arada böyle iniş çıkışlar olabilir ama 35'in altında kapanışlar yapmadan ben burada teknik olarak zaten vazgeçecek bir şey görmüyorum. İşmen tarafında da biraz daha güçlü bir hareket görebileceğimiz kanaatindeyim 55'lere doğru. Henüz onun üstü olmadığı için de iskontosunu bir miktar dar bulduğumdan Anadolu Sigorta'daki geri çekilmeyi biraz daha manidar buluyorum. Bu arada hem Anadolu Sigorta hem İşmen'de böyle hareket olması tabii ki kafalarda bazen böyle iş grubunun genelinde değişik hareketler olabiliyor. Geri çekildikçe toplayacağım kağıtlardan biri de İşmen olabilir ama ya sigorta ya aracı kurumdan bir tanesini tercih ederim.